Spor ayakkabı. Spor ayakkabılar yürüyüş, koşu ve çeşitli spor aktivitelerinde rahatlık ve destek sağlamak için tasarlanmış özel ayakkabılardır. İlk modern spor ayakkabılar 1800'lü yılların sonunda İngiltere'de ortaya çıktı. Bu ayakkabılar kauçuk tabanlıydı ve sessizce yürünmesini sağladığı için onlara sneaker denildi. Yani gizlice yürüyen. 20. yüzyılın başlarında sporla birlikte gelişerek farklı branşlara uygun çeşitleri üretildi. Spor ayakkabılar anatomik yapıya uygun olarak tasarlanır. Taban kısmı genellikle esnek ve kaymaz malzemelerden yapılır. İç kısımlarında ayağı destekleyen özel yastıklama sistemleri bulunur. Bu sayede koşarken ya da zıplarken ayaklara binen yük azaltılır. Üst kısımları ise nefes alabilen kumaşlardan yapılır. Bu da ayakların terlemesini önler. Bazı modellerde bağcık, bazı modellerde cırt cırt veya lastikli sistemler tercih edilir. Koşu, basketbol, futbol, yürüyüş gibi sporlarda farklı ihtiyaçlara göre farklı taban yapıları ve malzemeler kullanılır. Her sporun ayakkabısı kendine özgüdür. Spor ayakkabılar sadece sporda değil, günlük hayatta da rahatlıkları nedeniyle yaygın olarak tercih edilir. Doğru spor ayakkabısı hem performansınızı arttırır hem de sakatlanma riskinizi azaltır. Ayak sağlığı için ayakkabı seçimi çok önemlidir. Hadi ödevler bittiyse bahçeye inip biraz spor yapalım. Bisiklet. Bisiklet iki tekerlekli, pedallı ve insan gücüyle çalışan en yaygın ulaşım araçlarından biridir. İlk bisiklet benzeri araç 1817 yılında Almanya'da Karl Drais tarafından tasarlandı. Bu araca yürüyen makine deniliyordu çünkü pedalı yoktu ve insanlar ayaklarıyla yere basarak ilerliyordu. 1860'larda pedallar ve zincir sistemi eklendi. Böylece bugünkü bisikletin temelleri atılmış oldu. Bisikletin çalışma prensibi oldukça basittir. Sürücü pedallara bastığında bu hareket bisikletin zincirini döndürür. Zincir de arka tekerleğe bağlı olan dişliyi çevirir ve tekerlek dönerek bisiklet ilerler. Gidon ön tekerleği yönlendirir. Frenler ise bisikletin durmasını sağlar. Bazı bisikletlerde vites sistemi bulunur. Bu sistem farklı hız ve zemin koşullarına uyum sağlamaya yardımcı olur. Bisiklet çevreyi kirletmeyen, sessiz ve sağlıklı bir ulaşım aracıdır. Egzoz gazı yaymaz, yakıt tüketmez ve günlük egzersiz için idealdir.
Aynı zamanda dar sokaklarda veya trafikte hızlı ve pratik bir alternatiftir. Ancak bisiklet kullanırken dikkatli olunmalıdır. Denge çok önemlidir. Ayrıca mutlaka kask takılmalı, reflektörlü giysiler tercih edilmeli ve trafik kurallarına uyulmalıdır. Güvenlik her zaman öncelikli olmalıdır. Şimdi kaskımızı ve dizliklerimizi takalım ve parkta keyifle pedallayalım. Hesap makinesi. Hesap makinesi sayılarla başımız dertte olduğunda en büyük dostumuzdur. İlk hesap makinesi 17. yüzyılda bir matematikçi olan Blaise Pascal tarafından icat edilmiştir. Pascal bu makineyi karmaşık hesaplamaları kolaylaştırmak için yapmıştı. O zamanlar hesap yapmak oldukça zor bir işti. Ama hesap makinesi devreye girince işler çok daha kolay hale geldi. Başlangıçta hesap makineleri oldukça büyük ve karmaşıktı. Zamanla küçüldüler, küçüldüler, daha pratik hale geldiler ve elektronik cihazlar hayatımıza girmeye başladı. Artık cebimizde taşıdığımız küçük hesap makineleri çok daha hızlı ve doğru hesaplamalar yapabiliyor. Bugün hesap makineleri sadece okullarda değil, ofislerde, bankalarda, hatta cep telefonlarımızda bile var. Hesap makinesi sayesinde toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi temel işlemler çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Kısacası hesap makinesi sayılarla savaştığımızda bize her zaman yardımcı olan en sadık yardımcıdır. Hadi büyüklerinize söyleyin, hesap makinesini ters çevirip leblebi yazmayı öğretsinler. Dondurma. Dondurma yazın vazgeçilmezi ve herkesin favori tatlısıdır. Tarihçesi oldukça eski zamanlara dayanıyor. İlk dondurmanın Çinliler tarafından M.Ö. 200'lü yıllarda yapıldığı düşünülüyor. O zamanlar kar ve buzun üzerine meyve ve süt karışımları dökülerek soğuk tatlar oluşturulmuş. Ancak dondurmanın bugünkü halini alması 16. yüzyılda İtalya'da olmuş. İtalyanlar süt, şeker karışımdan yapılan dondurmayı çok sevmiş ve bu lezzet hızla Avrupa'ya yayılmış. Günümüzde dondurma herkesin severek yediği tatlılardan biri. Çikolatalı, vanilyalı, çilekli, fındıklı ve daha nicesi. Dondurma sadece tatlı bir keyif değil, aynı zamanda bir eğlence. Çünkü dondurmayı çubuklu, kaseli, külahlı ve hatta kat kat çeşit çeşit yapmak mümkün. Özellikle yaz aylarında dondurma yemek, serinlemek için mükemmel bir yol. Farklı tatlar, soslar ve garnitürlerle dondurma sunulduğunda sadece tat değil, bir gösteri de yapmış olunuyor. Dondurma her yaşta insanı mutlu eden tatlı bir serüvendir. Hadi yemeğini yediysen biraz dondurma yemez miyiz? Ha, ben çilekli alırım.
Klima. Klima, sıcak havalarda serinlememizi ve soğuk havalarda ısınmamızı sağlayan harika bir cihazdır. İlk klimalar 1900'lü yılların başında Amerikalı mühendis Willis Carrier tarafından icat edilmiştir. İlk başta klima sistemleri sadece fabrikalarda havanın nemini kontrol etmek için kullanılıyordu. Fakat zamanla evlerde ve ofislerde de yaygınlaşmaya başladı. Klima, iç mekandaki havayı soğutmak veya ısıtmak için bir sistem kullanır. İçeriye soğuk hava üflerken dışarıdaki sıcak hava ve nemi alır. Bu sayede hem sıcak yaz günlerinde serinlememize yardımcı olur, hem de kışın odaları ısıtarak konforlu ve huzurlu bir ortam yaratır. Günümüzde klimalar sadece hava sıcaklığını kontrol etmekle kalmaz. Aynı zamanda havadaki kirleri ve tozları da filtreler. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte klimalar daha enerji verimli ve çevre dostu hale gelmiştir. Akıllı klimalar telefonlarımızla uzaktan kontrol edilebildiği için istediğimiz sıcaklığı rahatça ayarlayabiliyoruz. Klima, yazın sıcaklardan kurtulmanın ve kışın rahat bir ortamda vakit geçirmenin mükemmel bir yoludur. Hadi şimdi biraz serinleyelim.